Herkese günaydın arkadaşlar. Ürdün üçüncü bölümden herkese merhabalar. Şimdi biz otelden çıktık, kahvaltımızı yaptık. Artık Wadi Rum yoluna gidiyoruz. Sanırım burada bir iki saatlik yolumuz var. iki saatlik yolun sonunda da Wadi Rum'a ulaşmış olacağım. Günü açmak istedim. Şimdi biraz Wadi Rum yoluna bakalım. Neler var? Size göstermeye çalışacağım. Ya Arap ülkeleri gelince içim ısınıyor böyle. Oynayasım geliyor. Bugün mükemmel bir gezi olacağını ve mükemmel bir bölüm çıkacağını inanıyorum. Lütfen heyecanla ve keyifle oturun evde ya da neredeyseniz kulaklığınızı takın ya da sesi sonuna kadar açın. Mükemmel bir bölüm geliyor arkadaşlar. Hadi yollara. Şimdi Wadi Rum'a yaklaşıyoruz ve burada hava otuz sekiz derece, dehşet sıcak ama dehşetle rüzgar var. Çölü gösteriyorum şimdi size, inmek üzereyiz. Göz gözü görmüyor, bakalım ne yapacağız. Wadi Rum'a doğru gelirken Osmanlı dönemine ait izler bulduğumuz zaman bir farklı oluyor insan. Kendimi çok gururlu hissediyorum arkadaşlar. Çünkü ikinci Abdülhamid'in bin dokuz yüz yılında başlayıp, Şam'dan başlayıp bin dokuz yüz sekiz yılında bitirdiği Osmanlı projesi tren yolu üzerindeyiz. Buranın amacı Mekke Medine'ye hacıları daha kolay taşıyabilmek için ve daha hızlı taşıyabilmek için yapılan bir tren yoluymuş arkadaşlar. Bir yerlerde okumuştum. Bu çok zahmetli yapılan bir tren yoluymuş arkadaşlar. Osmanlılar döneminden çalışanlar olmuş, Alman mühendisler olmuş. E, bu yol yapılırken Arapların istilasına ve saldırısına uğramışlar falan. Çok meşakkatli ve zorlu yapılan bir yol aslında. Değeri çok önemli, çok mühim. Birçok durağı var Şam'dan Mekke Medine'ye kadar gidene kadar. Burası da Wadi Rum'daki durağı. Bu şanlı bayrak burada dalgalanıyor ya arkadaşlar. O kadar gururlu hissediyorum ki kendimi. Şanslı hissediyorum ki buraya gelip bunu gördüğüm için. Hadi gelin şöyle bir detay alalım bakalım tren nasılmış.
Dırın dırın. Sanırım karşıdaki balon otel bizim kalacağımız otel. Efsane gözüküyor değil mi ya? Baksana kayalıkların dibinde falan. Kalacağımız yerin adı Orbit Camp. Böyle balon oteller var sürüyle. Çok güzel bir otel olduğunu düşünüyorum. Birazdan otel girişinde görüşmek üzere. Şimdi otele girişimizi de yaptıktan sonra bizi sanırım güzel bir odaya alacaklar. Oraya doğru buradaki görevliyle gideceğiz.
Rüşvet verdik çünkü.
Ne var? Bak Mehmet Türkiye'den lokum getirdi onlara.
Türkiye'den lokum getirdik. Rüşvet verdik ve çok beğendiler.
Yemin ediyorum akıllı akıllı çocuk. Şimdi odaya doğru ilerliyoruz. Hello.
Hi.
Hi. How are you?
I'm fine. What about you?
Thank you. Your name?
Nizar.
Nizar.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Nizar bizim görevlimiz ve bizi kalacağımız yere doğru götürüyor. Bye. Evet, kalacağımız oda burası arkadaşlar. Şimdi içeri doğru giriyorum. Orbit Camp'a geldik. Acayip güzel. Burayı gerçekten görmeniz ve yaşamanız gerekiyor. Şimdi odayı gezdireceğim size. Hemen açıyorum kapımızı. Çok rüzgar var. Bayağı büyük bir balon oda burası. Hemen geliyorsunuz. Şurada ufak bir tuvaleti var. Çok güzel. Tuvaleti, banyosu ve tertemiz. Gerçekten çok temiz. Ben şaşırdım buraya geldiğimde. Şöyle iki kişilik ve tek kişilik bir yatak var. YouTube'a video çektiğimi duyunca bu odayı vermek istediler. Çünkü biraz sonra göreceğiniz manzara efsane. Hazırsanız şimdi balon odamın mükemmel efsanevi manzarasını açıyorum size. Günü burada kapatıp burada açmak efsane bir duygu arkadaşlar. Şimdi bugün dört saatlik bir tur yapacağız burada. Görülebilecek her şeyi görmeye çalışacağım. Ardından gün batımını beraber çekeceğiz ve göreceğiz. Akşam da akşam yemeğiyle ilgili tüm organizasyonları var. Böyle çalgılı çılgılı falan çok eğlenceli bir akşam bekliyor olacak bizi. Bütün detayları paylaşacağım sizle. Turumuzu beklerken şöyle etrafta bir tur atıyorum. İzlediğim filmler, izlediğim diziler Ee, ve onları burada birebir böyle bu ortamı ve atmosferi yaşadığımı görmek gerçekten beni çok mutlu ediyor. Buraya ulaşım çok zor. O yüzden buralara gelecek olan arkadaşlar araba kiralayarak çok rahat ulaşabilirler. Rahattan kastım yol uzun ama güzel. Yani yol gidilebilir bir yol. Öyle bilgi vereyim size. Renkleri yani şöyle göstereyim size.
Kızıl, sarı, pembe her renk var burada. Dolayısıyla yapısı gereği uzaya benzetildiği için Ay Vadisi deniliyor buraya aslında. iki bin on bir yılında UNESCO Kültürel Miraslar Listesi'ne girdiği için iki bin on bir yılından itibaren turist patlaması yaşanmış burada. Ve arkamda da gördüğünüz gibi burası iki bin on bir yılından sonra turizm beldesi haline gelmiş ve Ay Vadisi olarak anıldığı için de böyle balon oteller yapılmış. Tabi burada birçok dizi ve film de çekildiği için insanlara merak uyandırmış buraya gelmeleri için. O yüzden şimdi etrafı biraz dolaşıyoruz. Şöyle göstereyim. Mehmet de orada. Şuralara bakar mısınız ya? Gerçekten ama gerçekten çok güzel. Sadece çok güzel demekten başka bir şey bulamıyorum söyleyecek. Birazdan dört saatlik süren bir tura başlayacağız. Çevreyi çok güzel gezeceğimize inanıyorum. Şimdi turumuza başlıyoruz arkadaşlar. Vadide özel araç tuttuk kendimize. Jiple bizi dört saat gezdirecek. Bu özel jiple turun fiyatı ortalama seksen dolar kadar bir fiyat verdik. Hadi şimdi Wadi Rum'ın keyfini çıkaralım arkadaşlar.
Aha! Şapka. Kimin şapkası düşüyormuş demek ki?
Dedim. Dedim sana ama ben şapkayı tut dedim. Bak düşürdük şapkayı. Thank you so much.
Thank you.
Sorry. Şimdi birinci lokasyonumuza geldik. Burası Arabistanlı Lawrence'ın yaşadığı yermiş arkadaşlar. Onun kanyonuymuş. Bir de Bedevi Kralı bu kanyonda yaşıyormuş. O yüzden bu gördüğünüz kanyon çok önemliymiş. Şimdi buraya biraz göz atacağız arkadaşlar. Şimdi Arabistan Lawrence biliyorsunuz ki bir İngiliz ajanı ve burada uzun yıllar yaşamış ve Osmanlı'nın hüküm sürdüğü bu topraklarda da Osmanlı'nın gücünü kesmiş bir insan aslında. Arkamda gördüğünüz yerlerden bir tanesi de şeye inanılıyor. Yani taşları üst üste koyulduğunda dilek tutuluyor ve bunun gerçek olacağına inanılıyormuş. Gelen insanlar ritüel halinde bunu yapmaya devam ediyorlar. Hi, ehlen ve sehlen.
Bedevi çadırında bir çay ikram ettiler. Onu yudumlayacağız şimdi. Biraz ada çayıyla karışık bir çay buradakiler. E, tatlı daha çok veriyorlar ama tatsız, yani şekersiz olduğunda söylerseniz şekersiz de verebiliyorlar. Bu da ikinci durağımız arkadaşlar. Burası da Lawrence'ın eviymiş. Yaşadığı yermiş. Biraz buraya göz atacağız. Yine ufak bir dinlenme alanı var ve böyle dağların üstünde gezilecek yerler var. Hemen oralara bir göz atmak istiyorum ben de. Böyle dağlıkların üstüne çıkıyorsunuz, kayalıkların üstüne. Burada bir dünya, her gelen üst üste böyle dilek taşlarını koymuş. Bu şekilde anı ve hatıra bırakılıyormuş buraya. Şimdi Bridge Amman Front'a geldik. Burası üçüncü durağımızdı. Burada arkada görünen bir köprü var. Burada çok güzel resim ve videolar çekiliyormuş. Şunu da şöyle alayım. Şimdi oraya doğru ilerliyoruz. Hi. Ahlan. Yes, sonunda çıktım. Örümcek adam gibi. Şurada mükemmel fotoğraflar çekiliyor arkadaşlar. Şimdi oraya doğru ilerliyoruz. Şimdi en üst noktaya çıktık. Burada bir resim çekilme sırası var. Onu bekliyor olacağız. Aşağısı efsane. Üçüncü durağımızdan sonra artık gün batımına doğru gidiyoruz. Buradaki tecrübeyi anlatmak imkansız arkadaşlar. yedi yüz yirmi kilometrelik bir alanda, bir vahada, bir çölde tur yapmak, buranın özel yerlerinde fotoğraf çekilmek, buranın yerel halkıyla sohbet edebilmek, bir şeyler yemek ve içmek tarif edilebilir bir durum değil. Hele ki döneminde, yani zamanında iki bin yıl önce Osmanlıların burada hüküm sürdüğü, bu yollarda haç, haça giden Müslümanların bu yoldan geçip burada durakladığını falan böyle duymak ve hissetmek beni benden aldı. O yüzden gün bitmesin istiyorum ama ne yazık ki güneş batıyor. O yüzden size en güzel görüntüyü yakalayabilmek için güneş batımı, yani gün batımına doğru ilerliyoruz. Gün batımında görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi ara lokasyon olarak Mantar Kayası denilen Mushroom Rock'a geldik. Burada çok güzel resimler çekiliyormuş. Arkamda da görüyorsunuz turistleri. Şimdi biz de güzel görüntüler alıp hemen gün batımına gideceğiz. Gelin. Şimdi bu vahadan geçiyoruz arkadaşlar. Bu vahada Hollywood'un filmleri çekilmiş. Kimler? Mesela bize söylenen Marslı. Hepimiz izlemişizdir. Ardından da yeni izlediğim bir film var. Dune arkadaşlar. Onu çok öneriyorum. İzleyin lütfen. O da burada çekildi. İki yıl önce yapıldı. Transformers da burada çekildi arkadaşlar. Yani bu vahada Hollywood filmleri çekilmiş. O yüzden buraya bakmakla yetinemiyoruz, doymuyoruz. Öyle söyleyeyim size. Şimdi bir lokasyonda durduk. Burada çığlık attığında beş farklı yerden sesin yankılanıyormuş. Şimdi ben de onu deneyeceğim. Bağır Mehmet. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Aa! Aa! Gün kapanışına doğru geliyoruz arkadaşlar. Tabii ki biraz yorgunluk çöktü ama buradaki atmosferi görünce Mehmetciğim biraz çevirebilir misin? Şöyle bakalım. Karşımızda çöl. Hatta bedeviler develerle geziyor şu anda. Onlar da sanırım kalacakları yere doğru gidiyorlar. Gerçekten tarifi yok. Çok çok ama çok keyifliyim. Şimdi günü kapattık. E, güneşi de batırdık. Geldik günün, yani burada kaldığımız kampın yemesine, içmesine ve eğlencesine. Şimdi onu da göstereceğim biraz size. Bakalım neler yapacağız. Şimdi doğru restoranta. Şimdi restoranta doğru geldik ama daha kimse yok gibi ya. Bir acıkan biz miyiz acaba? Şimdi yemek öncesi çay ikram ettiler bize. Onların deyimiyle bir kafe bölümü var böyle. Bütün kampta kalanlarla çayımızı önce içiyoruz. Yemek hazırlanıyor. Yemek öncesi böyle bir sosyalleşiyoruz. Şimdi etrafa bakmanızı istiyorum biraz. Şimdi geleneksel yemekleri var. O geleneksel yemeklerini bu yer altında pişiriyorlar. Her katta ayrı ayrı yemek pişiyor. Alt katta pilav, üst katta et, orta katta işte ne bileyim sebze gibi. Şimdi o yerden çıkarılıyor. Onu göstermeye çalışıyorum size.
Bakalım akşam yemeğimiz nasıl? Şimdi onu göstereyim size. Salak.
Buraya bak, buraya bak, buraya bak.
Burada bile Tarkan'ı çaldırırız. Tarkan'ı. Ürdünlüler de Tarkan'ı bilecek. <laughs> Mükemmel bir günü gerçekten kapatmak istemiyorum ama mecburen gün bitiyor. Yemeğimizi yedik, dansımızı yaptık, nargilemizi içtik. Dünyanın dört bir yanından insanlarla tanıştık, dans ettik. Çok güzel sosyalleşebiliyoruz. Vakti olan, buralara gelmek isteyen arkadaşlar buraya kesinlikle gelmeliler. Çünkü ama çünkü efsane bir tecrübeye şahit oluyorsunuz. Tarifi yok bunun. Ne para, ne mal, ne mülkle olmuyor. Buraya kadar izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Bir de yıldızlara bakalım beraber. Hadi gelin.